Evet, selamünaleyküm. Değerli kardeşlerimiz, cenaze namazı nasıl kılınır? Cenazeye katıldığımız zaman neler yapılması gerekir? Cenaze namazı Hanefi mezhebine göre hükmü nedir? Bunlardan sizlere bahsetmek istiyorum. Öncelikle şunu bilmek gerekiyor değerli kardeşlerimiz. Bir, eşimizin, dostumuzun, akrabamızın cenaze namazına gittik. Abdestli olmak durumundayız. Öğlen namazının ardından cenaze namazı kılınacak. Abdestli bir şekilde camiye gittik. Önce mutlaka cenaze namazından önce mutlaka ne yapmak lazım? Öğlen namazını kılmak lazım. Birçok kardeşimizden duyduğumuz şöyle ve gördüğümüz şöyle durumlar oluyor. Kişi cenaze namazı için geliyor, öğlen namazını kılmadan cenaze namazını kılıyor. Birçok kardeşimizden yine duyduğumuz şeylerden bir tanesi nedir o? Vatandaş abdestsiz bir şekilde geliyor. Nasılsa cenaze namazı ayakta kılınıyor, ayakkabılarla beraber kılınıyor. Demek ki bu abdestsiz de kılınır. Peki cenaze namazı abdestsiz kılınır mı, kılınmaz mı? Kılınmaz kıymetli kardeşlerim. Cenaze namazının hükmü farz-ı kifayedir. Yani farz bir namazdır. Sen bunu gelip de abdestsiz bir şekilde orada insanların arasında durmak, cenaze namazını kılıyormuş gibi yapmak Allah muhafaza eylesin. Rabbimizle dalga geçmektir. Rabbimizin diniyle dalga geçmektir. Abdestin yoksa kılmayacaksan kendin bilirsin. Ama abdestsiz bir şekilde gelip de orada cenaze namazını kılmak asla uygun bir iş değil. Bunu böylece bilmiş olalım. Yine oraya gelip normal namazı kılmadan cenaze namazı kılmak, bu da uygun bir iş değil. Önce öğlen mi, ikindi mi, akşam mı, sabah mı, hangi namaz varsa onu kılacağız. Daha sonra çıkacağız dışarıya, imamla beraber 4 tekbirden oluşan namazımızı kılacağız. Peki nasıl kılıyoruz? İmam tekbir aldı. Allahu Ekber. Subhaneke duasını ve celle senâük ile beraber okuyacağız. Sonra İmam Efendi tekrar tekbir alacak ellerini kaldırmadan. Allahu Ekber. Salli ve barik duaları okunacak. Sonra İmam Efendi tekrar Allahu Ekber dedi. Biz bilenler cenaze duasını, bilmeyenler cenaze duası niyetiyle başka şeyler, başka sureler okuyabilir. Sonra 4. tekbirde sağa ve sola selam veriyoruz. Cenaze namazımız bitmiş oluyor. Çok önemli, cenaze namazıyla alakalı çok önemli şeylerden bir tanesini söyleyeyim size. İmam Allahu Ekber deyince o tekbirleri mutlaka bizim de almamız gerekiyor. Yoksa cenaze namazımız olmaz. Haberimiz olsun. Rabbimiz Celle Celaluhu bütün ölmüşlerimize rahmet eylesin. Allah'a emanet olun.